Susadın mı? Acıktın mı? Gene geldin. He? Beni gördün mü? O zaman suyunu dolduralım şuradan senin. Suları kalmamış kedicikten. Suları boşalmış, kurumuş. Gelmeyince bunları doldurayım. Vereyim şuraya. Gel. Gel. Gel buraya. Gel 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 yerine gel. Gel önce yem vereceğim. Gel gel. Yem vereceğim gel. Yavrum ya. Arabayı görünce koşuyor. Tamam vereceğim yemini hadi. Yemini vereceğim. Çok mu acıktın sen he? He? Tamam tamam hadi yem vereceğim. Yerine yürü. Yürüne yürü. Gel yerine yürü. Yürü yürü. Yerine yerine. Ha orası suyun yanına gel. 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 Tamam vereceğim. Bekle. Çok mu acıktın? Gel gel. Of ayağıma saldırıyor. O kadar mı acıktın? Hadi yürü oraya yürü. Gel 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 gel. Hadi ye. Ye. İyice ye. Doy. Hayvancağızlar ya. Ha, ye bakalım. Heh, ye iyice. Ye. Heh, ye bakalım. Hadi ye. Hadi. İyice bitir onları bırakma tamam mı? Ondan sonra da suyun iç. Hayvancağızlar burada aç kalıyorlar. Bakan yok. Biz de köyde oluyoruz. Böyle arabayı gördüğünde koşup geliyor hemen. Önce hiçbir şey yapmadan kedimizi doyuruyoruz. Ondan sonra kedimizi doyurduktan sonra bahçeye su vereceğim. Domateslere, biberlere, zeytinlere su vereceğim. Kevser kızımız veriyor ama tabii o da çalıştığı için çok sıcak kuruyor. Hemen şimdi suyu açayım. Zeytinlere su vereyim. Biraz da incirler mincirler de olduysa onları toplayayım. Ondan sonra köye gideceğim. Ülker Hanımların yanına köye gideceğim. Çekimden var gene. Ben böyle geliyorum gidiyorum arada.
Ülker Hanım, Özlem, Polen köydeler. Yakup işte burada çalışıyor. Şimdi ben de köye gideceğim. Köydeki çekimleri, köy tarafındaki çekimleri yaptıktan sonra da inşallah ondan sonra duruma göre bakacağız bakalım. Arkadaşlar şimdi Kütahya'ya yola çıkacağım. Yola çıkmadan önce de incirlerden olanlar varsa olanlara bakacağım arkadaşlar. Onlardan çocuklar tatsın diye, birkaç tane tatsınlar diye olanlardan toplayacağım arkadaşlar. Kevser kızımız zaten burada. O istediği zaman bahçeye gelip buradan yiyip toplayabiliyor. Yakup da aynı şekilde buradan gelip yiyebiliyor. Onun için onlar köyde oldukları için onlar yiyemiyor. Onlar da tatsınlar diye daha yeni yeni çıkıyorlar arkadaşlar. Tek tük çıkıyorlar. Hepsi olmadı. Hepsi olsaydı köydeki bütün tanıdıklarımıza götürecektim. Ancak daha arada sırada böyle tek tük ermişler. Ülker Hanım'la Özlem kızım tatsın diye onlara birkaç tane toplayıvereceğim. Eğer fazla olursa köyde gelen misafirlere de koyveririz. Beraber yeriz. Bakalım, ben de bilmiyorum. Şimdi birkaç tane gördüm ama ne kadar çıkacak bilmiyorum arkadaşlar. Şu sararanlara bir bakacağım. İnşallah bol bulurum. Köyde gelen giden de bizle beraber nasip olur yerler arkadaşlar. Şöyle buldum birkaç tane. Maşallah bayağı çıkıyor var yani. Sevgili arkadaşlar, böyle incirlerde cins değişikliği yapmıştık. Aydın inciri uzun saplı böyle. Gerçekten bunlar çok güzel olmuşlar. Hem kurutmalık hem de yemelik, böyle dalın başına kendi kendine kuruyor arkadaşlar. Hiç bozulmuyor. Bu şekilde bunlardan haşladık. Sırayla bunları değiştireceğiz artık. Eski incirlerin yerine böyle uzun saplı Aydın inciri yapacağız. Gerçekten bunlar çok güzel. Hem çok verimli hem de çok güzel.
Şöyle sapları uzun oluyor. Bakın değerli arkadaşlar şöyle. Şöyle sapları uzun ve yemesi de çok güzel, çok lezzetli. Aynı zamanda da başında da kuruyup kalıyor. Hiç zayan olmuyor. Bir de kurtlanmıyor da arkadaşlar bunlar. Kendileri şöyle açacağım şimdi size. İçi de çok lezzetli. Bakın şöyle kıpkırmızı. Hem içi lezzetli hem de çok verimli arkadaşlar. Bütün incirleri burada bahçede Allah say ederse bu inciri aşılayacağım. Gerçekten hem mükemmel bir renk hem de lezzet olarak da çok güzel. Aynı zamanda kalite olarak da çok güzel oluyor. Uzun saplı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şurada bakın bunlar yeni yeni meyveye gelmişler. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı da verimli yani. Eski incirlere göre bunlar daha iyi arkadaşlar. Hep bunlar aşı. Şuna bakın arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Mükemmel. Burada bakın şuradan ben size göstereyim. Olgunlaşmışlar. Çok güzel. Yemesi de güzel bunların. Bakın arkadaşlar şu kaliteye bakın ne kadar güzel. Gerçekten muhteşem. Şuna bakın. Lokum lokum. Lokum arkadaşlar. Şuna bak. Oh. Şunun güzelliğine bak. Siyah incir. Oh maşallah. Bu sütü aynı zamanda sihirlere yedi arkadaşlar. Şuradan sütler çıkıyor ya. Bu süt sihirlere sürdüğümüzde iyi yapar yani. Sevgili takipçilerimiz, incir o kadar şifalı bir meyve ki gerçekten şunun içindeki yüzlerce tohum var arkadaşlar. Bu tohumlar başta bağırsak ve sindirim sistemlerini çok iyi çalıştıran bir etkiye sahip sevgili arkadaşlar. Bunun yanında içinde bir sürü vitamin ve mineraller var. Ayrıca meyvesinin yanında yapraklar da incirin şifadır sevgili arkadaşlar. İncirin yaprakları birçok hastalığa çay olarak içildiğinde şifa oluyor. Başta sedef hastalığı, vitiligo gibi cilt hastalıklarında kesinlikle ve kesinlikle şifalı bir yaprağı şifadır arkadaşlar. Bunu çay olarak içiyoruz. Lapa olarak yaptığımızda gene basur gibi birçok rahatsızlıklarda da gene incir yaprağı kullanılıyor. Şeker düşürmede gene incir yaprağını kullanabiliyoruz. Çay olarak içtiğimizde şekeri de dengeliyor. Şekeri de düşüren bir etkiye sahip. Aynı zamanda gene bunun yanında arkadaşlar kemikleri güçlendiren bir yapıya sahip incirin yaprakları. Meyvesi gibi incirin yaprakları da oldukça şifa kaynağı. O yüzden gölgede şu anda bu yapraklarını koparıp gölgede kuruttuktan sonra çay olarak içebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok çok şifalı. Onun yanında gene böyle çok değerli Bir meyvesi var. Sütü, bunun sütünü kopardığınızda arkadaşlar böyle sütü çıkar. Bu sütleri de bakın şöyle sütler çıkacaktır. Bu sütleri de siğillere sürdüğünüzde siğilleri iyi eder arkadaşlar. Kopardığınızda bunun yaprağını ya da inciri kopardığınızda süt damlar arkadaşlar. O süt de işte siğillerin üzerine damlattığınızda kesinlikle siğilleri kurutur arkadaşlar. Böyle de bir faydası vardır. Gene bunun yanında çok fazla incir yaprağına sürtünürseniz kaşındırır. Bir kaşıma şeyi vardır arkadaşlar insanı. Onun yanında yapmamız gerekenler gene incir yaprağı fazla vücuta temas ettiğinde alerji yapar, kaşındırır. Sevgili arkadaşlar, biraz üzüm keseceğiz ama bu yıl üzümden hiç hayır yok. Gerçekten kalite olarak iyi değiller. Geçen yılki gibi üzümlerde üzüm yok. Bu sene yarısı çürümüş, yarısı çarımış. Yani hiç üzümlerde göz alıcı, zevk alıcı bir şey yok yani. Ama gene de yiyecek kadar Allah vermiş böyle. Şöyle çocuklara alıveriyorum. Bakın şöyle gördüğünüz gibi üzümlerde hep böyle çürük çarık var. Hiç güzel üzüm yok arkadaşlar. Üzümler hiç iyi değil yani. Evet, şöyle doğal gaz geldi. Şuradan açacağız şöyle. Kepçeyi de aşağı alacağız. Yukarıya dipten gidiyor abi, tam dipte. Tam dipte yani. Evet, şöyle. Gazı başladı. Evet, şu anda şöyle tam duvarın dibinden gazı telin dışına doğru devam ediyor. Şu anda asfalta giriyoruz şu anda. Evet, doğal gazcılara kahvaltılarını da yaptırdık. Şimdi onlar tekrar işin başına başladılar. Hayırlısıyla kutu konmaya başladı. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, işte sokaktan geçen doğalgaz borusunu bulduk. Şimdi buradan bizim eve alacağız. Kepçemizi de yıkıyoruz. <laughs> Kirlettiğimiz şeyi temizleyen diyorsun değil mi? Evet. Suyumuz iyi maşallah. Evet, şimdi doğalgazı otomatik vanayla açacağız bakalım. Nasıl açılıyormuş. Önce boruyu temizliyor.
Abi sen, abi sen de bir
O ne usta? Su mu?
Solvent. Solvent.
Çok solvent. He.
Bir yanıcı malzeme.
Ne yapıyor o?
Temizliyor.
Temizliyor. He. O kadar hassas yani tozlara dikkat he.
Evet. Ufak bir toz.
En ufak bir toz diyorsun.
Yok.
Kaçaklığa meydan verir değil mi?
Evet.
Evet, ustalar işini titizlikle yapıyor gerçekten. Merhaba. Ben geleyim. Evet, bana geçiriliyor şimdi. İyice kavraması gerekiyormuş. Oynamacık hale geldi. <laughs> Çıktı. <laughs> Onun da ağzı mühürlüyorlar ama buradan bir şey takıyorsunuz.
Hı? Evet.
Her şey hazır.
Evet. Böyle.
Gaz şimdi burada hazır olacak değil mi abi? Gelmiş olacak yani.
Evet. Gaz buraya gelecek.
Bu gaz burada olacak yani.
Gaz buraya gelecek şimdi.
Tamam. <laughs> Bunlar cıvatalar mı?
Eksik olmaz.
Değil mi? Her şeyin yeri var.
Her şeyin yeri var.
Vay be. Tamam. Hazır hale geldi. <laughs>
Ağzından beşi
Evet, süresi doldu ve oraya yapıştırdı.
Ola kafer be durum mu? Zede be iro ha. İro ne biraz zede be. Ha, do ande kısmı yola ma dedim ben. Kontrol kafre. Çık bakayım. Tu çık ki İbrahim'in.
Evet, İzmir Gaz'ın mühendisler de geldi. Şimdi kontrol edecekler. Olmuş mu olmamış mı diye. Evet, şöyle gazla. Şimdi örtüyorlar. Kontroller de yapıldı. Şimdi artık doğal gaz boruları örtülüyor arkadaşlar. Başladı örtülmeye. Evet, gazlar yeri şimdi örtüyorlar. Önce ince kumla örtüyorlar taş olmasın diye. Getirdikleri ince kumla. Çünkü o boruyu bir daha gazlanda taş olmasın diye orayı ince ince kumla kazıyorlar. İnce kum döküyorlar. Ondan sonra kalanını sıyıracaklar üstüne artık. Evet sevgili arkadaşlar, doğalgazı geldiler, ölçtüler, biçtiler, kazdılar, kapattılar ve eski haline getirdik burayı. Gazı tamam oldu. Tam köye gidiyordum ki doğalgazcılar gelince köy işini biraz erteledim. Biraz geç kaldım ama gene çıkacağım yola Allah'ın izniyle. Şöyle biraz çocuklara incir, üzüm ne varsa onlardan topladıktan sonra yolculuğumuza devam ediyorum arkadaşlar. Kütahya'ya gidiyorum. Yarın Kütahya'da çekimim var. O yüzden bugün burayı terk etmek durumundayım. Şöyle olan incirlerden 2 kilo kadar topladım. Biraz da üzümlerden topladım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ver elini Kütahya. Kütahya'da görüşürüz. Allah sayı ederse sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.